Günün en fazla düşen hisseleri Otto Holding, İmaş Makina, Etiler Gıda, Doğusan Boru, Atlantis Yatırım Holding, Euro Kapital Yatırım Ortaklığı, İhlas Ev Aletleri, Eminiş Ambalaj, Plastik Kart, Akıllı Kart, Kiler Holding, Marka Holding, Hürriyet Gazetecilik, Onkosem Onkolojik Sistemler, Temapol Polimer Sanayi, İttifak Holding, Vanet Gıda, Gimtaş Gimat Mağazacılık, Ateks, Akın Tekstil, Arsan, Arsan Tekstil, Hareket Kontrol Teknoloji Merkezi, SDT Uzay Sanayi, Konka, Konya Kağıt, Güler Yatırım Holding, Ülker Bisküvi, Papillon Savunma Sanayi Sistemleri. Hemen Otto Holding'den bakalım. 1000 satış var. Eminiş Ambalaj'a bakalım. İşlem yok.